Yani bu arada DARP ve benzeri raporları alıp gereksiz uzay işlemi başladık desiniz teşekkür ederim diye bir olay. Ozan da yazmış. Ee, 19, 26 Mart 2020 tarihinde Aşkı Savaş Hattı yarışma programı final günü için Karaköy'de mekana aynı muhabbet gitmişler. Öncelikle deli mi lakaplı youtuber tarafından bulunduğumuz hocam aktivist tavla çıkarttık. Daha sonrasında araştırın yüzü arkadaşıma konuşup herhangi bir problem olmadığını bula bula, bula bula aldı ve geri biz masaya aldı gibi. Yani bu ortalığı o an geçiştirmektir. Bu başka bir şey değildir büyükseniz, bir ortamın e, yöneticisiyseniz ve bir ortamdaki insanlar size aitse, emanetse benim emanetimdi bu arada bu insanlara. Ha, o gün Aras yüze benim tek teşekkür edebileceğim muhabbet çocukları benim yanıma getirmek oldu. Benim yanıma. Benim, ben çünkü mekana gidiyordum. Sıkıntı çıkacaktı. Harbi. Çünkü arkadaşlar telefonlar geliyor. Arkada bağırışma. Çocuğun oradan bir tanesi ağlıyor, arkadan bir kadını çığlık sesi, bana bir tanesi birinin resmini atıyor, yüzü kan içinde. Ben nevrim döndü. Bak, gerçekten böyle dedim ki, nasıl yani lan, oğlum nereye geldik amına koyayım? Nasıl böyle, oğlum cumhuriyetim lan burası. Hayvan gibi kalabalık olan mekandan nasıl böyle bir artistik yapılabiliyor lan? Ya illa bize yapılması, nasıl X birisine bile yapılmadı lan, biz şiddetin her türlü sırkınıyoruz. Kadın ona şiddetli kınıyoruz. Yolda geçen bir adamı alıyorlar, tak tak. Onu da kınıyoruz. Bir mekana gidiyor, 10 kişi, tak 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 al, onu da kınıyoruz. Doktora bir saldırı oluyor, doktoru ona doktora saldıranı kınıyoruz. Biz maganda olan herkesi kınıyoruz kardeşim. Anladın mı? Burada bir hak var, hukuk var. Nizam var anasını satayım. mafyacılık oynayacaksınız. bakar bir yanlış bir cümle kullanmak istemiyorum. Bir dahakine, yaşıtlarınızı bulun. Bir dahakine, yaşıtlarınızı oturup bunlar konuşmaya çalışın anlatmaya çalışın ya da kafalarını şey kırmaya çalışın. Mesela ben kırın. Yani yok. Yani neyse. Ee, kesinlikle işte tavsiye etmiyorum. Abi şu ya seni video işte e, Aras bir süre sonra Yanlur Hoca'da bulunan Aras Şenir yanında sorunu çözdüğü için teşekkür etmek adına gitmiş o zaman. Abi teşekkür ederim seni sevdiğimizi biliyorsun dedim. Daha sonrasında ile kaplı şahıslar girip beni itti ve tokat attı. Ben de bunun üzerine ne yapıyorsun Aras abi bizim abimizdir dedim. Ki doğru. Öyle diyor. Avuz'a her zaman bunu söylüyor. Bunun üzerine bana bir tokat daha attı ve o sırada güvenlikler tarafından mekanına çıkartıldım. O sırada arkadaşım Batuhan'a tokat yediğimi görüp araya giriyor ve dilimin neyle çatı olarak atmış alt tarafına darp ediliyor. Darp raporlarımızı aldık. Gerekli hukusal süreçte başladı. Ee, Gelişmeli bir video olacağız. Geçiyoruz diye dedi. çok çok teşekkür ederim demiş. <laughs> Mesela. yani abicim onlar kim ki tokat atıyor. Zaten olayla çok bariz absürt saçmalık da ilerliyor da. Yani ben şunu anlamadım. Mesela bu olay kapatmak kapatmaya benzediğini hissettiğimi söylüyorum ben size. Böyle bir olay oluyor. Ben diyorum ki hangi hastaneye gidiyorsunuz? Yanınıza git. Yok şu hastane hangi hastane? Acaba bir tane bula bula. Tamam hadi bir daha aranılıyor. Yanımıza getiriliyor çocuklar. Daha artık bir şekilde bu çocuklar yanıma gelsin ya ben oraya geleceğim çünkü. Yok ben getiriyorum denildi bana. Getirildi. Çocukların zaten suratını gördüm. Ayrı bir darmaduman. Gerçekten çok kötüler. Vahim bir durumdalar. Ciddi anlamda görmek istemezsiniz. Yani gururları incinmiş, kırılmış. Milletten orada gelen giden vurmuş. Kafalarında şeyler patlatılmış. Kendilerinin büyük büyük insanlar. Güç göstergesini kendi gücünüze yapın be Ya şeyler ya bu, bunu bütün herkese söylüyorum orada kendi gücünüzle gösterisini yap Allah'ım bak ben sinirleniyorum ben yanlış konuşacağım şimdi. Ya, yemin ediyorum çok özür diliyorum ya kusura bakmayın kusura bakmayın o küfür için gerçekten özür dilerim ama harbi sıkıntılı bir olay çünkü bak sakinliğimi korumaya çalışıyorum ama bir yere kadar koruyabiliyorum çünkü bir yerden sonra benim beynim atmaya başlıyor gerçekten anlatabildim mi bu kepazeliktir be bu yapılan saygısızlıktır ya ölseydi ya o damarın şuraya gelen birazcık yanında bir damar var kardeşim ya o damara girseydi hadi ya siz onu ya oğlum getirdiler yeğisin evin altındayız Dil diyor ki bize Aras yüz bunu bize diyor ha bu arada diyor ki çıkartalım yukarıya bir ellerini yüzlerini yıkasınlar bir oturup sakinleşelim konuşalım lan neyi sakinleşip konuşuyoruz oğlum neyi neyi Aras abi hadi dedim teşekkürler hadi sen bin arabana git ben teşekkür ediyorum bu çocuk arabana getirdin en azından Hadi arasana. Bak bunu söyledim. Hadi bin arabana git. Ben halledeceğim bundan sonrasını. Çünkü yani siz halledemiyorsunuz. Sizin elinizde olan bir ol olayı siz halledemediniz şu an. Ben halledeceğim bu dakikadan sonra olayı. Evet. Denilecek ki abi, siz sadece laf falan bu, bu da olabilir. Arkadaşlar videolar var. Ulan aklınızı sevdiklerim. Ulan aklınızı sevdiklerim. Ee, şunu söyleyeyim size. Ulan Mekan'ın kamera kayıtlarını silebilirsin ama insanları silemezsiniz. Susturamazsınız. Şu an <laughs> ünlü olduğunuz sosyal medyadasınız. Ünlü olduğunuz, para kazandığınız sosyal medyadasınız şu an. Sosyal medyada gittiğiniz mekanda sosyal medyayı kullanan insanlar var. Tamam sevmeyenimiz çok severimiz de varmış demek ki. Görülen olaylar var. Kızların üzerine şişe fırlatılması. Masa bistroların fırlatılması. Masa dedim bistro yani. Bildiğim bistroya bistro fırlatılıyor yani. It's fucking bad. Olayın men içinde A değildim. Efendim? görüntüleri falan da gördük. öldürme, teşebbüs, yerde düşmüş. Kerim'in üstüne masa fırlatılıyor. Yani, Aynen. ya, ne olacağını düşünmeden nasıl böyle eylemlerle yapılabilir? Dümdüz şey ya bu. Canına kast etme yani. Gidip normal tekme atma falan değil ki. Aynen. O an belki elinde bir bıçak olsa onu fırlatacak adam. ya. ya. olayın ciddiyetinin farkında olunması lazım öyle kavga etmişler de dövüşmüşler de değil ya adam cam kırmış botun kafasında ya kesse bir yerini ya Arkadaşlar, bir şey bir şişe şişe kırıldı lan değil mi ne yaptı masadaki camı çıkarttı bu, kaldılar. bu arada e, benim dayım ondan ötürü yattı abi ya şişe şah geliyor şişe kırıl şişe Şa kırılması ne anası satayım Şah parçalıyor. 15 gün yoğun bakımda kaldı adam. Yattı yani ne kadar para verdi ne kadar şey yiyorsa. Bu büyük bir suç yani direkt öldürme teşebbüsü olarak geçiyor. Barbar bar, biz bu olayı çok dinledik yani ya ben daha doğrusu <laughs> anlatsana bir. Abi, e, Anla, anlatsana. adam gibi anlat harbiden adam, adam gibi anlat. Abi, adam, adam. Abi. gibi anlatayım ben şimdi anlatayım olayı. Ee, biz ilk etapta bu delimine arkadaş e, bir loca kavgası oldu. Bana geldi beni büyük olarak gördüyse bana geldi dedi ki İsmimi bilmiyor. Kardeşim dedi. Rica ederek söylüyor. Rica Kardeşim dedi. Şuradan çıkın. Ya dedim amına koyayım. Niye? Neden çıkalım? Anlatabildim mi? Ben dedim işte bizim kelozuyum. İstemediğimiz yerde durmayız. Biz dedik ilk başta gidiyorduk yani. O kadar şey yaptık. Ondan sonra işte PUBG Mobile ekibi veren gelin dedi öyle şu şey iş mi olur dedi. Gelin dedi oturun. Neyse oturduk falan. Olayların hepsi ee, bir anda gelişti yani. Ben Locadayım, locada oturuyorum, ee, yanımda işte arkadaşlar var yine, erkek, kızı falan karışık, o şahsı muhteremler de orada. Aynı locadayız yani. Ee, bir baktım, bir yerden bir tokat şeyi, bir yerden bir şişe uçmalar, ee, ben bunu görünce ben de ayaklandım falan. Ortalık karıştı zaten, bizimkiler çıktı fazla üstünü geçeceğim abi detaylı iş vermeyeceğim. Bizimkiler çıktı e, yayıncı arkadaşlar ve bizim ekip çıktı. Ben kaldım 15 tane bodyguardla. 1 <laughs> vs 15 mi kardeşim? <laughs> Yok ilk, ilk başta 3 vs 1'di ondan sonra 15 vs 1 oldu. 3 vs 1'de öndeydik. 15 vs 1 olunca ben doğun evine ayakkabımın teki yoktu yani ben o derece gittim beyler. Yani şu anda o ayakkabını alır kamerayı açar gösteririm hala kapının önünde duruyor hala bu arada. Ayakkabı. Vallahi kapının önünde duruyor Allah belen versin atmadım. <laughs> Atıp ben doğu evine gidiyorum. <gülüyor> benim, <gülüyor> benim, ayakkabılar <laughs> ayağımda tamam mı? Doğu evine gidiyorum ben. Doğa diyorum ki lan bir ayakkabı var dedim birisi mi çaldı? Doğ dedim ben bu ayakkabıları çaldır tamam. Abi dedi saçmalar barbar dedi tek ayakkabıyla geldiniz o gibi evin içine. <laughs> Harbi. O, o, olayı anlatayım bu arada? Bir dakika. Şimdi şöyle bir şey de oldu. Kapının önünde yani barbarın geldiğini biliyorum. Bir baktım yan yürüyor tamam mı? Bir yani beyaz çorap giymiş. Bir tanesi de, ayakkabı ayakkabısı bakıyorum. Bir tanesi siyah. Hani ayakkabısı olmayan ayağı siyah. Ayakkabı diğer ayakkabıyı bir çıkardı. O çorap beyaz, öbürü simsiyah. Bir tane ayakkabı yok. Bir tane ayakkabı var dedim. Barbar ayakkabı da ne? ne bileyim amına koyayım diyor. Abi ama gerçekten çok hararetliydi ortam. Ben sağa bakıyorum, bizimkiler yok. Biz sola bakıyorum, bizimkiler yok. da bodyguard biri vuruyor, ben ona vuruyorum. Arada mı? Bir boğuşma, bir arbede. En son gözümü bir açtım, 15 tane bodyguard beni şeye, dövmeye götürecek. Ee, ne derler ona? Hani klubun arka tarafı olur ya. 15 tane bodyguard beni çekiyor, oraya dövmeye götürecek. Allah'tan. Ya. Takipçimiz çıktı da şef. Bir yandan, yani. bir yandan da o yani böyle diyoruz ama harbiden arkadaşlar bakın şöyle düşünün. Bak adam tek ayakkabıyla geliyor ya ben. Dün Vallahi... ama yani bak sıkıntılı olay ha. Yemin ediyorum size çok sıkıntılı olay. Yani ben, ben Herkesin beni, beni, üstü benim, için üstü kan revan içinde. Herkesin üstü kan revan içinde anasını satayım. Benim, benim ben, üstüm üstü yarısı, yarısı ya. Yarısı kanlı benim üstüm. Attım çöpe gitti. Benim bir kişiden duyduğum, duyduğum bir olay var. Kim dedi onu? İsmini verim. O şahitlik yapmak isterse konuşur. O ortamdan. Ee, Vuzi, Vuzi ilk başta belli o çocukla selfie attılar bana. Çocuk bana dedi ki abi dedi Kan sıçradı dedi yeğit solun üzerinden. Kan sıçradı dedi üstümüze. Ne olduğunu anlamadık dedi biz bir anda. Yerde Kerim. Kerim'i kakmalıyorlar. Üzerinde bir sofırlatıyorlar. Orada başka kızlar oturuyor. Onların üzerinde bardaklar gidiyor. Yani daha nasıl anlatılabilir? Yani ben bilmiyorum. Konu sıkıntılı bir konu.